Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yeniden Brawl Stars'a girdik. Tam tamına 2 aydır oynamıyoruz ve bakalım ne olacak. Bu arada sadece bir 15 gün 21 saat oynayacağım. Gün 24 saat zaten. Pardon, 23 saat 56 dakika 11 saniye. Artık günleri kaç dakika olduğunu, kaç saat olduğunu ezberleyin arkadaşlar. Ben ezberledim. Okulda birinci sınıfta falan öğretiyorlardı ya 24 saat diye. Onlar yalan arkadaşlar, yalan. Oha lan, bütün hesaplarım da silindi. Nasıl oluyor? Sazdı mı? Böyle tutsun. Merhaba, ben Şirley. Evet. Bu kadar mı lan? Sadece böyle mi yapacağız? Aa. Arkadaşlar unuttum. En son şey gelmemiş miydi ya? Neydi? Sünger Bob muydu neydi? Bir yıldır oynamıyorum ya. Bakın ben böyle bir tane bug buluyorum. Şöyle bir tane daha bug vardı. Hiç de çıkmadı. Arkadaşlar biraz hatırlayabilirim. Aha. Sniper Otis oyuncusunun Sniper Otis ne lan? Ben öyle bir şey yapmadım değil mi? Takım. Evet arkadaşlar. Buradaki yaşımı 6 mı yapayım? Yoksa 26 mı? Tabii ki de 26 değil. Allahu Ekber. Elhamdülillahi Rabbil Alemin. Errahmanirrahim. Neyse. Ne yapacağız? Güç küplerini böyle almıyor muyduk lan? Nasıl yapıyoruz? 9 cana gitti, 9 cana yine. Aa.
Niye bu 60-60 vuruyor? Ulti böyle miydi? Arkadaşlar Otis diye bir karakter var mı? Otis diye bir karakter varsa lütfen söyleyin, ben çünkü unuttum. Sünger Bob'da bıraktım, sonra yeniden başladım. Bir ay önce, 2 ay önce yine bıraktım. O yüzden hiçbir karakterin ismini bilmiyorum. En son Brawl Stars'te dün görmüştüm ama oynamadım. Hep de Brawl Stars görüyorum. PUBG'mi falan sildim.
Let's do this.
Bu ne? 90 karakterimiz var artık. Aa, he, son Oli vardı. Bu ne? Bu ne işe yarıyor? Son 4. sezon yok mu? Ses çok rahatlatıcı. Ses çok rahatlatıyor. 14. sezonun kıymetini bilemedim. Ancak yeni bir televizyon aldık. Şu an haberlere bakıyorum. Artık her gün 15 dakikalık video gelecek. Sen de bir gel. Alışa alışa öğreneceğiz.
Bling bling.
Evet. Böyle bir emoji var galiba. Şunu gidip kırdık. Nerede? Aa, burada. Tarak. Yemeyiz. Yediririz. <laughs> Yemeyiz, yediririz.
Buzz Lightyear nerede? Buzz Lightyear vardı. Buzz Lightyear nerede? Spike'dan önce geliyordu da. Yeni bir retro gelmedi bu zamanlar.
I'm not big around. Ha ha! Perfect lag. It's meow or never. You cannot outrun the desert.
Allahu Ekber diyorlar gibi. Galiba bu Allahu Ekber elhamdülillah falan diyor.
The best brawlers make the best boxes. Ha ha! Astray led you astray. Ah, Afromak.
Bunun yeni bir skinleri mi var?
Ha ha! Give my regards to Anubis.
Bu ne? Lumi.
I double kick at you to oblivion!
Lumi'yi de yeni gördüm. Ben sadece Finx'i biliyordum arkadaşlar. Bu ne? Karanlık kumlar. Ben bunu hiç bilmiyorum. Tamam, ben bunu biliyorum da. Bu ne? Yılbaşı. Ha, onu da biliyorum. Pardon, bunu bilmiyordum. Oha!
Nothing to salvage.
Lan! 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 Lan!
My the fools!
Yumurta Pem! Yumurta Pem! Yumurta Rico da gelmiş.
Nothing to salvage.
Oha! Kaka Spike'ı biliyorduk. Artı olarak bu da geldi.
Wham bam, here comes bam!
Bu da.
Don't be crying.
Oğlum 4 senedir bekliyoruz. Gelmiyordu. Bunlar galiba yeni geldi. Şunu biliyorum. Bu, bu, bu ve bu gelmiş yeni olarak.
Hey! No rest for the wicked.
Fly me to the moon!
İlk önce zombi bir gelmiş. Neyse biz savaşçılarımızı yükselttik.
Así me
Bu ne? Aa, favorite mi bu?
Let's do this.
Let's go! Bling bling.
Aslında biraz. Bu arada Colt değişmiş galiba. Bar. Bakalım arkadaşlar Colt.
Time for trouble.
Sadece şuradaki şey değişmiş. Onun haricinde normal.
Woo! Take the
Brock da değişmişti bir gün. Bütün karakterler değişmiş resmen.
You got boxed. I'm not kidding around.
Zaman kaybı bunun elması. Headbanger. Bu ne? Aa, Edgar veriyor. Bu ne? Bu neydi lan? Aa. Neyse arkadaşlar. Bugünlük bu kadar. Hadi bay bay.